Makyaj tamam, gelinlik tamam, damat yakışıklı. Ama asıl soru şu, gerçekten doğru kişiyle mi evleniyorsun? Evlilik kararını verirken sadece kalbinle mi düşündün? Hiç oturup kendine şu soruyu sordun mu? Bu kişiyle gerçekten bir ömür geçirebilir miyim? Bu videoda sana evlenmeden önce mutlaka sorulması gereken on soruyu anlatacağım. Çünkü aşk yetmez. Evlilik sadece sevmek değil, konuşmak, paylaşmak ve anlaşmak işidir. Videoyu sonuna kadar izle ve yorumlara yaz. Sence evlenmeden önce en önemli soru ne olmalı? Ve tabii abone ol dostum. Çünkü burada sadece düğün değil, hayat konuşulur. Aşk tek başına yeterli değil. Evlilik, sorumluluk, alışkanlık ve bazen sabır demek. Eğer bunları konuşmadan nikah masasına gidiyorsan o evet kelimesi ömür boyu içini kemirebilir. Ama bu on soruyla kalbini değil, gönlünü açarak ilerleyeceksin. Birinci soru. Hayatını nerede kurmak istiyorsun? Bu soru sana basit gibi görünebilir ama inan birçok evlilik bu soruya doğru cevap verilmediği için darmadağın oluyor. Sen şehir hayatını hayal ederken sabah kahveni alıp sahilde yürüyüş yapmak, akşam arkadaşlarına tiyatroya gitmek, çocuklarını iyi okullara göndermek isterken o bir anda karşına çıkıp ben köye dönmek istiyorum, babamın tarlasına sahip çıkmalıyım diyorsa işte orası evlilik değil, bir ayrım noktası olur. İnsanlar değişebilir, evet, ama hayaller kolay kolay değişmez. Ve hayalini bastıran insan bir gün o bastırdığı şeyin hıncını senden çıkarmaya başlar. Senin için İstanbul bir yaşam şekli ise onun için fazla kalabalık, fazla gürültülü olabilir. Senin için köy sessizlik ve huzursa onun için sıkıcılık ve yalnızlık olabilir. Ortak bir hayat kurmak demek birbirinizi aynı çatıya değil, aynı hayale taşımak demektir. Bu yüzden evlilik öncesi konuşulması gereken ilk şey hayali nerede kurduğunuzdur. Çünkü biriniz güneş doğduğu yerde yaşamak isterken diğeri battığı yerde huzur buluyorsa ikiniz de ortada kalırsınız. Ne sen onun köyünde mutlu olursun ne o senin apartman dairende. O yüzden evlenmeden önce bu soruyu sadece birbirinize değil, kendinize de sorun. Ben bu hayatı nerede yaşamak istiyorum ve bu kişi orada benimle olur mu? İşte bu sorunun cevabı nikah masasında değil, oturma odasında verilir. İkinci soru. Çocuk istiyor musun? Ne zaman? Bu soru basit gibi görünür ama evliliğin seyrini en çok değiştiren sorulardan biridir. Çünkü çocuk sahibi olmak sadece bebek çok tatlı diyerek alınacak bir karar değil. Hayat tarzı, sorumluluklar, zaman yönetimi, duygusal denge hepsi değişir. Ve işte burada gerçek çatışma başlar. Sen biraz gezelim, düzenimizi kuralım derken o anneannem torun görsün diyorsa sorun var. Ya da senin için çocuk sahibi olmak bir hayalken onun için hiç düşünülmemiş bir seçenekse. O sessizlik zamanla konuşulmayan bir yaraya dönüşür. Evlenmeden önce bu soruyu sadece ister misin diye sormak yetmez. Ne zaman? Hazır mısın? Çocuk büyürken sorumluluk nasıl paylaşılacak? Hatta belki olmazsa ne yapacağız diye de sor.
Bazı çiftler bu konuda yıllarca erteleyip sonra birbirine kırılıyor. Biri baskı hissediyor, diğeri sabırsızlanıyor. Çünkü o çocuk yalnızca bir evliliği değil, iki farklı hayale de doğmuş oluyor. Ve en önemlisi, bu sorunun cevabı zamanla değişebilir ama onu konuşmamak bir ömürlük suskunluk yaratır. Nikah masasında gözlerin içine bakan kişinin bir gün çocuk isteyip istemeyeceğini bilmeden evet demek, karanlık bir odaya ışık kapalı girmeye benzer. Unutma, ortak gelecek ortak kararlarla kurulur. Çocuk meselesi sadece zamanı gelince bakarız denilecek bir şey değil. Çünkü zaman geçer ama söylenmemiş sözler hep kalır. Üçüncü soru, ailenin evliliğimize etkisi ne olacak? Bu soru masum gibi durur ama cevabı yıllarca hayatını etkileyebilir. Çünkü evlilik sadece iki kişi arasında yapılmaz. Özellikle bizim gibi aile odaklı toplumlarda nikah masasında oturan her damadın arkasında bir anne, bir teyze, bir hala ordusu vardır. Annesi mi seninle evleniyor yoksa gerçekten o mu senin hayat arkadaşın olacak? İşte bu çok kritik. Çünkü eğer her kararın annesine danışıyorsa bu evlilik sen eş değil, üçüncü şahıs olursun. Tatile gitmeden önce anneme danışayım der, ev alınır, annem ne der? Çocuk yapılacak, annem daha erken diyor. E sen kimsin? Bu tip bir ilişki zincir gibidir. Onun boynunda duran görünmez uzaktan kumanda olur. Basan da annesidir. İşin kötüsü sana da aileme saygılı ol der. Tabii ki saygı ama sınırı nereye kadar? Senin mahremini, kararını, evinin iç düzenine karışan birileri varsa orada saygı değil, sınır ihlali vardır. Bazı evlilikler bir kişinin değil, tüm sülalenin yönetiminde olur ve sen öyle bir tabloda sadece gelin değil, yabancı madde gibi hissedersin. Bu yüzden bu soruyu sormadan evet deme. Çünkü nikah defterine imza atan el aslında sadece seninki değil, bazen bütün ailenin gölgesidir. Beşinci soru, para yönetimini nasıl yapacağız? Bu soru küçük gibi görünür ama evliliğin en sessiz ama en yıkıcı dinamiklerinden biridir. Çünkü aşkın dili kalpten gelir ama fatura, kart ekstresi, kredi borcu tamamen gerçekler dünyasında yaşar. Şimdi sor kendine, sen maaşını eline aldığında ortak kasaya mı koymak istersin yoksa benim param senin param çizgisini mi korumak istersin? Çünkü o şöyle diyebilir, ben para biriktiriyorum, sen neden o parayla tatil yapmak istiyorsun? Sen de şöyle diyebilirsin, ben hayatı yaşamak istiyorum, sen neden kuruş kuruş hesap yapıyorsun? İşte tam bu noktada konuşulmayan her şey bir gün patlar. Ay sonu geldiğinde bir bakarsınız ki elektrik faturası senin cebinden çıkmış ama televizyonu sadece o izliyor. Kredi kartı borcunu sen ödemişsin ama alışverişi yapan başkası. Bu yüzden evlilik öncesinde yapılacak en kıymetli şeylerden biri gelirinizi, giderinizi ve para yönetimi tarzınızı açık açık konuşmak. Ortak kasa mı yapacaksınız yoksa giderleri bölüşüp ayrı bir hesap mı açacaksınız? Beklentin ne, onunki ne? Bu konuya netlik gelmezse evin içinde görünmeyen bir savaş başlar ve o savaşta aşk kaybeder, sessizlik büyür. Unutma, para kötü bir şey değildir ama konuşulmayan para ilişkiyi çürütür. Şimdi dur ve sor. Bu kişiyle para konuşabiliyor muyum? Eğer cevap hayırsa nikah masasındaki evet biraz beklesin. Altıncı soru. Öfkeni nasıl yönetirsin?
Evlilik dediğin şey sadece gülümsemelerden, sürpriz çiçeklerden ibaret değil. Hayat bazen yorgunlukla, bazen stresle, bazen de beklentilerin çatışmasıyla gelir. Ve o zaman asıl mesele ortaya çıkar. Öfke nasıl yönetilir? Bazı insanlar öfkelendiğinde bağırır, çağırır, kapıyı çarpar. Bazıları ise susar. Günlerce konuşmaz, içinde büyütür, seni buz gibi bir sessizlikle cezalandırır. Ama bil ki bağıran da, susan da eğer öfkesini sağlıklı şekilde yönetemiyorsa bu ilişki bir duygusal savaş alanına dönüşür. Bak, sinirlenmek insani bir şey ama öfkesini nasıl yönettiği senin bu kişiyle bir hayat kurup kurmayacağını belirler. Mesela tartışma sırasında seni küçümsüyor mu? Geçmişi önüne serip zaten hep böylesin diyor mu? Yoksa şu an öfkeliyim, sakinleşince konuşalım diyebiliyor mu? Unutma, seninle değil, sana olan sevgisiyle kavga eden biri bu yolda seninle yürüyebilir. Ama önce öfkesini seni kırarak boşaltan biri bir gün geldiğinde seni değil, kendini affettirmek zorunda kalır. Bu yüzden nikah masasına oturmadan önce sor kendine. Onun öfkesi bir rüzgar mı yoksa seni yıkan bir fırtına mı? Ve unutma, evlilik öfkenin değil, sabrın evinde büyür. Yedinci soru, sadakatin sınırını konuşmadan evet deme. Evlilikte sadakat sadece başkasıyla yatmakla sınırlı değil. Çünkü bazıları için bir flört mesajı ihanettir. Bazıları içinse ben sadece yazıştım, bir şey yapmadım bahanesidir. Peki senin için nerede başlar sadakatsizlik? Bir mesajda mı? Eski sevgilinin gönderisini beğenmekte mi? Yoksa bir doğum gününü kutlamasında mı? İlişkinin sınırlarını net çizmeden evlenmek haritasız yola çıkmak gibidir. Çünkü ben öyle sanmıştım, ben bunu normal zannediyordum cümleleriyle çatışma başlar. Ama işte asıl mesele burada. Senin için ne normal, onun için ne doğal. Kimi insan sevgilisinden başkasına güzel olmuşsun demeyi ihanet sayar. Kimisi bunu nazik olmak diye geçiştirir. Kimisi telefonunu paylaşır, şifresini verir. Kimisi benim özel alanım var deyip gizli bir dünya kurar. Ve eğer bu farklar daha en başında konuşulmazsa ileride kırgınlık olur, güven sarsılır. Çünkü sadakat bir anlaşmadır ama sözlü değil, kalbi, zihni ve değerleri kapsayan bir anlaşma. O yüzden sormalısın, senin için ihanet nedir? Cevabı kaçamaksa dikkatli ol. Çünkü evlilik sadece sevmek değil, sınır bilme meselesidir. Unutma, sadakatin ne olduğu kadar ne olmadığı da konuşulmalı. Yoksa senin kırıldığın yerde o ama ne yaptım ki der. Ve işte o gün her şey çatlamaya başlar. Kariyer planın ne? Bu soru küçük gibi görünebilir ama aslında evliliğin en büyük sınavlarından birini temsil eder. Destek mi olacağız, yarışa mı gireceğiz? Sen hayallerinin peşinde koşarken yanında biri olsun istersin, seni omuzlasın, gurur duysun. Ama ya o kişi sen yükselirken içinde bir yerlerde küçülüyorsa? İlişkilerin en gizli çatışması buradadır. Biri parladığında diğeri gölgede kalmaya tahammül edemiyorsa o evde sessizlik büyür, bakışlar değişir. Sen akşam bir başarı hikayesiyle geldiğinde onun tepkisi nasıl olur? Ne güzel, senin adına çok sevindim mi der? Yoksa içten içe ben hala yerimde sayıyorum duygusuyla mesafemi koyar. Ayrıca şunu da düşün. Sen işini tutkuyla yapıyorsan bazen geç saate kadar çalışacaksın, seyahat edeceksin, yoğun olacaksın. Bunu anlar mı, destekler mi? Yoksa işin mi önemli, ben mi? Kriziyle seni içinden kemirir mi?
Ve sen de onun kariyer yoluna gerçekten saygı duyuyor musun? Yoksa kendi başarılarına odaklanırken onu küçümsüyor musun fark etmeden? Bu sorunun cevabı iki insanın sadece birbirine değil, hayata nasıl baktığını da gösterir. Çünkü evlilik sadece kalp işi değil, aynı zamanda yol arkadaşlığıdır. Ve bu yolda biri durursa diğeri de yürümez. Eğer bu soruya dürüst bir cevap veremiyorsa nikah masasında evet demeden önce bir kez daha düşün derim. Çünkü kıskanılan başarı en çok sevilmek istenilen yerden vurur. Ev işleri ve sorumluluklar paylaşılacak mı? Yani evlenince ikiniz de aynı çatı altına gireceksiniz ama biriniz yastığa uzanırken diğeriniz temizlik robotuna mı dönüşecek? Bu soru küçücük gibi görünür ama zamanla içten içe parlayan bir yanardağdır. İlk başta ben yardım edeyim ya der ama sonra o yardım dediği şey çöpleri kapının önüne bırakmakla sınırlı kalır. Sen daha iyi yapıyorsun bahanesiyle bulaşıklardan uzak durur. Ben süpürge sesine dayanamıyorum diye de süpürgeyi görmez. Sen işten gelip yorgun argın eve girdiğinde onu kanepede FIFA oynarken buluyorsan burada bir problem var demektir. Çünkü evlilik ortaklıktır, hizmet sektörü değil. Eğer her iş senin üstündeyse ev zamanla senin için huzur değil görev alanına dönüşür. Oysa bu ilişki bir takım oyunu olmalı. Kimin neyi yaptığı değil, birlikte nasıl yürüdüğünüz önemli. O yüzden bu soruyu açık açık sor. Evdeki sorumlulukları nasıl paylaşacağız sorusunu. Çünkü hayat sadece romantik akşam yemeklerinden ibaret değil. Bazen musluk bozulur, bazen çamaşır dağı olur ve o zaman kim nerede duracak işte o belli olmalı. Yoksa sen elde çamaşır, aklında ben neden evlendim sorusuyla kala kalırsın. Kriz anlarında nasıl davranırsın? Hayat her zaman pembe dizi gibi ilerlemiyor. Elektrikler kesiliyor, faturalar üst üste geliyor, çocuk hasta oluyor, iş stresi eve taşınıyor. İşte bu anlarda karşındaki insanın gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Kriz anları bir turnusoldur. Bazısı o anda susar, kapanır, kendi içine atar. Sen ne olduğunu anlayamazsın. Çünkü anlatmaz. Günlerce surat asar. Seni sessizliğiyle cezalandırır. Ama unutma, evlilik monolog değil, diyalog işidir. Eğer sen derdini paylaşırken o duvar gibi duruyorsa yalnızlaşman kaçınılmaz olur. Bazısı ise tam tersi. Bir problem çıktığında hemen suçlarlar. Genellikle de suçlu sensindir. Sen böyle dediğin için oldu. Zaten hep senin yüzünden işler karışıyor. Kriz anında seni omuzlaması gerekirken senin üzerine çöker. Bunun adı sevgi değil, yük atmaktır. Birlikte yürümek istiyorsan fırtınada nasıl birlikte sığınacağınızı bilmeniz gerekir. Krizlerde kaçan değil, kalan insan değerlidir. Suçlayan değil, çözüm arayan insan kıymetlidir. Bu yüzden nikah masasına oturmadan önce sadece güzel günleri konuşma. Zor günlerde nasıl davranacağını öğren. Çünkü düğün bir gün ama fırtınalar ömür boyu kapıyı çalabilir. Yanında kalacak kişi rüzgarda savrulmayacak. Seninle omuz omuza duracak biri olmalı. Eğer bu soruya net bir cevap alamıyorsan cevap zaten ortadadır. Ve belki bazı evetler önce kendine hayır diyebilmeyi gerektirir. Son soru. Sence aşk zamanla azalır mı yoksa gelişir mi? Bu bir evliliğin kalbinde atan en önemli sorulardan biri. Çünkü bazıları için aşk yalnızca ilk heyecandan ibarettir. Çiçekler alınır, mesajlar yazılır, bir süre sonra alışkanlığa evrilir. Ama bazıları için aşk zamanla kök salan bir ağaç gibidir.
İlk filizleri heyecanla çıkar ama esas gücünü yıllar geçtikçe gösterir. Senin partnerin hangisine inanıyor? Eğer aşk zamanla biter, yerini başka şeyler alır diyorsa bu evlilikte duygusal yakınlığı korumak için ekstra çaba harcaman gerekebilir. Çünkü bir gün kendini birlikte yaşıyor ama duygusal olarak ayrı düşmüş hissedebilirsin. Ama eğer onun için aşk zamanla gelişen, büyüyen bir yolculuksa işte o zaman işler başka. Çünkü o kişi seni sadece güzel günlerde değil, zor günlerde de sevecektir. Aşkı sadece özel günlerde değil, bulaşık yıkarken, hastayken, sessizken de yaşayacaktır. Unutma, aşka olan inanç evliliğin ritmini belirler. Birlikte gelişmeye inanan iki insan aşkı da hayatı da büyütebilir. O yüzden bu sorunun cevabı basit gibi görünse de aslında bir ömrü nerede göreceğiz sorusunun cevabıdır. Senin cevabın ne olurdu? Yorumlara yaz. Belki başkasının cevabında kendini bulursun. Unutma, nikah masasında söylediğin o evet sadece bir kelime değil, yıllar sürecek bir hayatın ilk adımı. O cümle sabah kahvaltılarını, akşam tartışmalarını, bayram ziyaretlerini ve ortak hayalleri içine alan büyük bir yolculuğun kapısını açar. Bu videoda anlattığımız sorular basit gibi görünebilir. Ama her biri ileride ben bu adamı tanımamışım dememek için bir pusula. Çünkü aşk gözünü kapatıp atlatacağın bir uçurum değil. Gözünü açıp elini doğru kişiye uzatacağın bir yolculuktur. Bu yüzden diyoruz ki sadece gelinlik provasını değil, hayat provasına da hazırlan. Gelinlik çıkar ama kişilik kalır. Düğün biter ama karakter devam eder. Şimdi yorumlara gel. Sence nikah masasına oturmadan önce hangi sorular mutlaka sorulmalı ya da geçmişte senin fark edemediğin kırmızı bayraklar neydi? Ve son olarak abone ol dostum. Çünkü burada sadece çiçekli masalar değil, ilişkilerin arka planı, hayatın gerçekleri konuşulur. Hayat masal gibi olsun ama kararların gerçek olsun.